Bugün karnıyarık yapıyorum. Fırında karnıyarık kızartmadan yapıyorum. Közleyeceğim fırında. Kestiğim alacalı yerlerini yağlayıp fırında közleyip öyle yapacağım. 1,5 kilo kadar patlıcanım var. 4 domatesim, 3 tane de soğanım, az bir karabiber, kırmızı biber veya tuz, 200 gram kıyma, bir demet de maydanozum var. Zevkinize göre baharat atabilirsiniz. Biz pek baharatlı sevmediğimiz için artık herkes zevkine göre atabilir. Tabii yeşil biber karnıyarığın olmazsa olmazı. <laughs> Bunu saymayı unutmuşum. Siz de benim gibi unutmayın. Ama közlemesi çok güzel oluyor, hafif oluyor. Önceden karnıyarık yapmayı pek sevmezdim. Kızartma oluyor, sıçrıyor. İnsanın üzeri yağ oluyor veya ağır gidiyor diye. Ama böyle közlemeyle yapmaya başlayınca közlemesi çok güzel oluyor. Lezzet veriyor. Deneyin derim. Fırınımı da 220 dereceye ayarladım. Fırında közleyeceğim. Ondan sonra da içini yapıp dolduracağım karnıyarıklarımı. Yarım çay bardağı kadar çiçek yağı döküyorum. Patlıcanımı fırına sürdüm. O közlenirken ben de içini kavuruyorum, iç malzemesini. Kolay oluyor.
120 derece, 125 derece kadar ayarlamıştım. Patlıcanımız da pişti. Çok güzel oldu. Yüksek derecede yapın ki hızlı pişsin. Kızarma gibi çok güzel oluyor. İçi de pişti. İçini dolduralım. Çok basit ve lezzetli oluyor. Ne güzel pamuk gibi pişmiş. Yağsız. O kadar hoş olmuş ki. Ayarı yüksek olmazsa pişmez. Ayarını yüksek yapın ki tez pişsin şeyi. Közlemesi tez olsun. Son şeyde biberlerimizi de süsleyelim böyle. Közleme biber de çok güzel yakışıyor yanına. Veya domates közlemesi. Bunun ayarını biraz düşük yapacağım fırında. 200 derece yeter. Çünkü pişmiş olduğu için közlerken ayarını yüksek yapın. Domatesimiz, patlıcanımız közlemesi hızlı olsun. Hem kararmaz, iyi olur. Az bir de su dökeceğim. Yarım çay bardağı kadar. Dibine yapışmasın, şöyle az bir su. Tavamızı çalkalayalım deriz ya biz. Tavamızı çalkalayacak kadar. 220 derece fırınıma süreceğim. Fırınım da 200 derecede ısındı. Pişmesini 200 derece, közlemesini 220 dereceye koyun. Aklınızda bulunsun. Salça da güzel yakışıyor. Ben mevsimi biraz yeni mevsim oldu ya. Mevsim olmadığı zaman salçasını da şey yapabilirsiniz. Yemeğimi de 200 derecede sürdüm fırına. Yeni pişiyor.
Yemeğimiz de pişti. Çok güzel görünüyor 200 derecede. Yapanlara afiyet olsun.